Sevgili arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere on birinci sınıf Osmanlıca ders kitabımızın yüz yirmi ikinci sayfasında bulunan mektup konumuzu okuyacağız. Her zaman olduğu gibi kalemimizi elimize alıyoruz değerli arkadaşlar ve sizlere konumuzu inşallah en güzel şekilde okumanın gayreti içerisinde olacağız. Mektup. Geçen de biraderiniz efendi tarafından açılmış olan şekerci dükkanının sermayeyi muhafaza edecek kadar olsun işlememekte olduğu mevsukan rivayet olunuyor. İşte burası tatsız. Acaba bu halin sebebi nedir? Dükkan mevkiinde mal ile malamal böyle mi olmalı idi? Dükkanın müşterileri yalnız oradan her gün alay alay gelip geçmekte olan mektep çocukları olsa hesapça yine böyle olmayacak idi. Çocuklar şeker eklinden dişlere mazarrat geleceğini, geleceğine dair kendilerine verilmekte olan nasihatleri mevki-i icraya koymak. Şimdi aşağı kısımdan devam edeceğiz. Koymak üzere ittifak etmediler. Ya Şurası şayanı dikkattir ki haber aldığıma göre onun yanındaki şekerci dükkanı arı kovanı gibi işliyormuş. Evet. İşliyormuş. Bundan mutlaka, bunda mutlaka bir hikmet var. Yoksa şimdiye kadar şeker ticareti cümlemizi şirin şirin mezak etmeye başlardı. Bana kalırsa bu hikmet, affedersiniz ama birader efendinin daimutteabüs, daimutteabüs bir zat olmasından ibarettir. Bir kannat, güler yüzlü, tatlı dilli olmalıdır. Ekşi suratlıdan kimse tatlı almaz. Siz Mahut balcı hikayesini biliyor musunuz? Gayet turşru, turşu yani bir balcı varmış. Fakat böyle dükkanı yokmuş. Esnafın gezdirici takımından olduğundan her gün bal küpünü alıp acı bir sada ile bal bal diyerek mahallatı şehri dolaşmaya başlarmış. Lakin satmaya muvaffak olamayarak Omuzlarını sızlatmış olan küp hemen sabahına kadar dolu olduğu halde akşamüstü evine avdet edermiş. Evet. Akşam yine böyle hanesine geldiği sırada zevcesine alışverişin durgunluğundan bahis, bahis açarak şikayette bulunmakla zevcesi ekşi yüzlü balcıya manidar, şurada kalalım, manidar dedik, bir tebessümle anacığım sen bal satıyorsun ama yüzün sirke satıyor demiş. Hikayem nasıl? İbret bahşi, kant furuş olacak kadar ehemmiyetli değil mi? Demek ki şimdi bizim dükkana sineklerden başka müşteri uğramıyor. Böyle nasıl olur? Buna serian bir çare bulunmasını rica ederim. İşi etraflıca düşününüz de bana hülasa-i efkârınızı bildiriniz.
Şayet satışın terakkisine medar olacak bir tedbir bulunmazsa sermayedeki hissemi alarak devam edemeyeceği şimdiden anlaşılan ortaklığımızı tatlıya bağlamaya hazırım. Pusulasını göndermiş olduğunuz Rahat-ı Hulkum kutularının hesabında o zamanlar bakılır. Muallim Naci Reşat, Ameli ve Nazari Kitabet yahut Mükemmel İnsa. Evet değerli arkadaşlar, konumuzu burada tamamlamış bulunuyoruz. Mektup konumuzu. Yeni konularda görüşünceye kadar hepinizi Allah'a emanet ediyorum.